Ben Umut. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Hunger Games'in ikinci bölümünde birlikteyiz. Arkadaşlar aşağıdan Hunger Games'e girmek isteyenlerin, yani bilmeyenler için, bakın parantez içinde bilmeyenler için yani IP atacağım. Bunun için videoda çekeceğim. İşte arkadaşlar bilenler yoruma yazmasın. Yok lan biz biliyorduk zaten niye söylüyorsun diye yazmasın arkadaşlar. Şimdi team olmadan en sevmediğim haritada oynuyoruz. Çünkü burada chest yerlerini bilmiyorum. Bazı yerlerini biliyorum. Arkama doğru koşacağım. Ya da şu chest'i alacağım. Şu direkt önümdeki chest alıp koşarım. Şu yanımda biri de olsa var ya. Onun bakayım bir dakika. Yanımda dolması için daha bir sürü kişi gelmesi lazım. Arkadaşlar az önce video çekiyordum. O fail oldu, şey oldu çünkü. Oyundan attı yani. Şuraya çok bakınca oyundan attı. Yani o yüzden iptal ettim. Herkes team oldu zaten ya. Arkadaşlar maalesef evet, ben direkt buradan koşayım. Hadi. Ya üf, çık önümdeki yazı ya. Evet, direkt karşımızda gördüğünüz gibi. Hemen koyalım şuradan. Alalım chest'imizi. Evet, çok iyi şeyler çıktı. Yani dur. Şöyle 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 şöyle. Pantolon giymeyi unutmayalım. Tamam. Vurulabiliyor artık. Eğer ezik biri gelirse öldürürüz. Adamın birinde kesin diamond kılıç çıkmış. Herkesi kesiyor.
Neyse. Hızlı davranmam lazım. Çünkü arkadaşlar bir kere bu map'te hızlı davranmadım. Buraya geldim. Adam beni busladı busladı. Yani öldürdü. Şu karşıya geçtim. Yani hadi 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 hadi, bunlar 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 bunlar. Bu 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 var, bu var, tamam. Hemen karşıya geçelim. Orada enchantlarımızı düzenleyelim. Arkadaşlar söylemedim. Enchant, entver diyorum ben. Yani gülmeyin, gülünecek bir şey yok. Şu tamamdır. Evet, şunu alalım. Şimdi tekrar atarsa sıçarım bunun ağzına ben. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben demir kılıçla diamond kılıçlıyı kestim. Adam proydu bir de. Şunları da alayım, ne olur ne olmaz. Adam keser meser şimdi. Evet. Bir dakika. Şunu şunu seç. Bir dakika o zaman. Şuna şunu seç. Buna bunu seç. Sonra bunu buna seç. Sonra şunu al. Şunu şunu seç. Şunu şuna seç. Şunu bir dakika. Şunu şunu seç. Şuna da şunu seç. Tamamdır. Arkadaşlar aslında map'i bilmiyorum. Yani karşıya geldim çünkü bir kere oraya gitmiştim dediğim gibi. Adam beni kesmişti. Oradan yani aklıma kaldı burası. Yoksa normalde ben map'ı bilmiyorum. Map veya map aynı şey arkadaşlar. Şunu sticklerde, evet. Zaten direkt deathmatch başlar. Yani 10 dakikaya ayarlamışlar sanki. Bir dakika. Heh. Bu evin girişini bulalım. Girelim. İnşallah şey çıkar. Buradan. Şunu kıralım. Arkadaşlar LBSG'de yaprak kırabiliyorsunuz zaten. Bunu herkes bilebilir. Evet. Şu an adam var. Diamond mı? Diamond değil ama Chestler yenilendi. Keseyim mi diyeceğim. Keseceğim arkadaşlar adamı. Kesilmiyor bir de bug'a girdi ya. Kessem mi? Keseyim mi ki? Keseceğim adamı. Kesilmiyor da. Buna nişan alıyor. Evet, ver bakayım. Evet, bana bunları attı. Evet. Chestler yenilendiği için yemekleri ben hemen alayım. Bir de pantolonu değiştireyim, kapatayım. Adamın zırhından daha iyiyim. Oo, at at onu da. Tamam arkadaşlar. Oyun bizde. Yani deathmatch başlayacak şimdi. Ben bu adamı kessem mi? Pantolonum vardı. Lag'dan gitti arkadaşlar. Bakalım Pugs. Dalarsa dalacağım arkadaşlar onu. Onu bekliyorum. Şu sonra şu. Lan! İşte bu var. Bir dakika. Lag'dan var. Bir dakika yere vurayım da. Bir dakika. Pugus, Pugus, Pugus orada. Pugus. Arkadaşlar adamı öldüreceğim de. Şimdi öldürürsem deathmatch'te belki olur. Ben yine de şunları alayım. Şunu alayım, şunu alayım. Adam vurmasın. Vurma. Vursam valla tam kafanın ortasına. Adamla aslında aynı. Sadece pantolon eksik. İkimizin de öyle yani. Sadece pantolon eksik. Hay bak şimdi lagını var ya. Hı. Fokus. Keseyim mi ki adamı ya? Adam o kadar set attı ama şimdi öldürürse beni. Yani bir dakika bakayım. Öldürürse yani ölürüz zaten. Öldürürse ölürüz. Yapacak bir şey yok. Ama vurmazsa ben de ona vurmayacağım.
Yani öyle olacak. Ben kolay kolay ihanet etmem arkadaşlar. Adam bana vurmadığı sürece ben de ona vurmam. Ama o bana vurursa ben de ona vururum. İlk ölen ben değil o olur. Ya da ben olurum. Yani. Adamın oynayışına bağlı. Evet. 3 kişi kaldık. Ecoson kesin Diamond Kılıç. Herkes alıyor ya adam. Evet, şunu da alalım. Başka alacak bir şey yok. Evet. Ben pasta mı koysam acaba? Şimdi değil arkadaşlar hani. Deathmatch'ta. Şu an Eco şu an kesin Diamond Kılıç. Bence. Çünkü herkesi kesebilmesi için Diamond Kılıç veya hack olması lazım. Şuradaki chest'i alacaktım. Evet, bakalım. Heh. Aynen dediğim gibi arkadaşlar. Diamond Kılıç demiştim ben. Ejo Song. Gel lan buraya. Hadi be. Bana da bırakmaz ki. Of of hadi. Ananı seni var ya. Ejo Song. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün de sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.